Başka bir seyircimiz demiş ki, hocam eşimle uzun zamandır küsüz. Bu durumda nikahımıza zarar olur mu?
Vallahi nikah zarar olmaz. Şimdi nikah ne zaman zarar olur? Bir, boşarsa. Boşarsa. Boşamanın çeşitli yönleri var, girmeyelim.
Evet.
Bir de ila dediğimiz bir yemin var. İla. Yani bir adam karısına dört ay veya daha fazla yaklaşmayacağına, onunla birlikte olmayacağına yemin ederse
Hı hı.
ve bu süre zarfında birlikte olmazsa o bir boşanma oluyor. O zarar veriyor. Ne zaman bu? Yemin ederse. Niye? Birlikte olmayacağına yemin ederse eşiyle. Ne kadar? Dört ay veya daha fazla. Ve bu süre zarfında da gerçekten birlikte olmazsa o takdirde ne oluyor? Bir talak meydana geliyor. Boşama oluyor.
Evet.
Ha, o zaman ne olacak? Yeminini bozacak. O dört ay içerisinde yeminini bozarsa problem olmaz. Ha, şimdi burada boşama yok bu soruda. Yani kocanın karısının boşaması yok. İki, bu ila dediğimiz yemin de yok. Ama ayrı odalarda yatıyorlar. İki yabancı gibiler evin içerisinde.
Hı hı.
Nikaha bir zararı olmaz. Ama o aile yuvası bu şekilde ne kadar yürür ayrı bir konu. Şimdi eğer bu ayrıcalık, ayrı, ayrı, ayrı olma, yani ayrı ayrı odalarda kalma, bir araya gelmemeleri birisinden kaynaklanıyorsa, birisi buna sebepse ötekinin hakkı geçiyor.
Evet.
Ve buna sebep olan kişi dinen sorumlu olur.
Hı.
Çünkü kadının kocası üzerinde bir takım hakları var ve erkeğin karısı üzerinde hakları var. Tek taraflı olarak birisi bu hakları çiğnerse veya bu hakkın alınmasına engel olursa o sorumlu olur.
Evet.
Ve bunlarla ilgili hadisler var. Ha. Ama öyle değil. İkisi birden birbirlerine inatlaşmışlar. İkisi de bir araya gelmiyor, gelmek istemiyorlar. İkisi de hatalı. Ama nikaha bir zarar yok. Fakat dediğim gibi böyle durumda bir aile, bir yuva ne kadar devam eder ayrı bir şey.
Evet.
Ve bu küslük, bu tabii ya bu küslük çocuklar tarafından da eğer biliniyorsa o zaman o çocukların e, ruh halleri de bozulur.
Yürüse bile ne kadar sağlıklı olur artık. Evet.
Yani sevgi içerisinde, sevgi içinde sevgi olan bir ortamda büyüyen çocukların durumu ile böyle aralarında nefret olan insanların, aile fertlerinin bir arada beraber, beraber olan çocukların ruh halleri aynı olmaz. Onun için e, insanlar e, hareketlerini yaparken ister ev içinde ister ev dışında sadece kendilerini, kendi egolarını, kendi öfkelerini değil, Aynı zamanda yakınlarını da düşünmeliler.
Evet.
Ki bu yakınlar deyince ilk aklımıza gelecek olan da evlatlardır.
Ya.
Onların böyle huzurlu bir ortamda büyümeleri, onların sağlıklı e, fertler, insanlar olarak yetişmelerine sebep olur. Çok dikkat etmek lazım. Yani ana babalık bir sanat belki.
Hı hı.
Ana babalık bir sanat. Ama bu sanatın bir kısmı insanda vehbidir. Yani doğuştan gelir. Ama bir kısmı kazanılır, elde edilir. Bir kısmı kaybedilir.
Evet.
Ee, onun için çok dikkatli olmaları lazım. Eğer bunlar ayrı ayrı yatacaklarsa, ayrı kalacaklarsa, bu evliliği sürdürmelerinin alemine eğer çocuklar için sürdürülüyorsa, ya ama çocukların ruh hali de bozuluyor böyle bir durumda işte.